Gözde gören kimse
SSM'de şarkı söylüyor Zeynep arkadaşlar.
Fakat denizde dalga oynamaya Ay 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 ay.
Oynamaya başlamış.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış, fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek bırak yanına gireyim, elime hiç sürmeden gözlerine seveyim.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Olamaz, hayır hayır, annem çok kızar buna. Beni kenara ayır, gizli kurşun uğruna. Şayet beni isterse bize olay verir. Söz veriyorum sana, olur
Çok güzel. Evet.
Zeynep SSM'de şarkı söyledi arkadaşlar.
Bu hafta da gitti İstanbul'da.
SSM grubumuz.
Festival miydi o?
Evet.
Bale.
Baleye
Bale yaptı.
Evet. Bale gösterimiz vardı. Oya bale.
Bir kere dön bakayım nasıl dönüyorsun. Bravo. Wow! Bak Serap ablası biliyor. Çok güzel, aferin sana.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet.